Tamam. Aferin. Heh. Bana şimdi fish bul. Fish. Wo ist Fish Beyza? Fish nerede? Gib mir Fish. Evet. Bu nerede? Fish'in F'si nerede? F nerede? Evet. <laughs> Aferin sana benim kızıma. Evet. Fish değil mi? Tamam. Bunu da buraya koyalım. Giraffe nerede? Gib mir Giraffe.
Aferin.
Wo ist G? Wo ist G?
Aferin.
Aferin benim kızıma. Bana Haus ver. Haus. Wo ist Haus?
Evet.
H nerede? H.
Ha.
Aferin benim kızıma.
Aferin kız.
Ee, bana Eagle bul. bul. Eagle. Wo ist Eagle? Nein, o Vogel. Eagle nerede?
Evet.
Evet. I nerede? I nerede? Nein, o değil.
O, o iyi değil anneciğim.
O,
İyi.
bak bu. Şöyle bak. Nein. Nein. Bak bak bu. Eagle. Nein bak. O değil. Bak şu bak. Bak. Böyle sadece bak. Bak şurada bak şurada. Evet. Bu eagle. İ. Tamam. Hı. Tamam. Ee, Jacke, Jacke nerede Jacke?
Koy.
Gib mir Jacke. Wo ist Jacke? Evet. Wo ist J? J nerede? Yeşil J.
Jawohl.
Aferin benim kızıma. Tamam sen yap. Tamam. Bana wo ist, gib mir Kirsche Beyza. Kirsche. Wo ist Kirsche? Wo ist K? K. Nein. K. K. Bu nerede? Dur. Bak bu nerede?
Evet. Tamam. Gib mir Löwe Beyza. Löwe.
Löwe'yi bul anneciğim. Aferin.
O değil. Evet. El nerede? Aferin benim kızıma. Maşallah. Evet. Löwe. Hı, bunu buraya koyalım. Bana Milch ver Beyza. Milch. Wo ist Milch? Tamam. Milch ver bana. Süt nerede Milch? Evet. Wo ist M? M. Aferin benim kızım. Hmm, bana Nase ver. Gib mir Nase. Evet. Wo ist N? Gib mir die N. N. Evet. Bu N. Hı hı. Ee, Oma nerede? Gib mir Oma. Heh. Gib mir O. O nerede? Wo ist die O? O nerede? O nerede? Gib mir O. Evet.
O.
Nein.
O. Ya.
Evet. Ähm, Pinsel ver bana. Wo ist Pinsel? Pinsel, gib mir Pinsel. Tamam, onu koyacağım buraya. Gib mir Pinsel. Pinsel. Evet. P nerede? Gib mir P. Wo ist die P? Aferin kızıma. Hmm. Koala ver bana şey. Oktopus ver, oktopus. Wo ist Oktopus? Wo ist Oktopus? Koala. Aferin sana benim kızım. <laughs> Çok güzel. Rakete. Wo ist Rakete? Hani uçak yok mu böyle Rakete? Vuu, uçuyor. Wo ist Rakete? Evet. Bunun harfi nerede? R. Wo ist die R?
Evet. Evet. Sonne, gib mir die Sonne. Die Sonne.
O kuş.
Evet. O kuş. Gib mir Sonne. Sonne nerede? Gib mir die Sonne. Bana Sonne'yi ver. Nein, kuş değil. Kuş sonra gelecek. Bu nerede? Sonne nerede? S nerede? S. Topf nerede? Topf. Gib mir die Topf. T nerede? Gib mir die T. T. Evet. Uhr nerede? Uhr. Gib mir Uhr. U nerede? Gib mir U. Evet. Ver onu. U'yu ver. Aferin sana. Vogel nerede? Vogel. Gib mir, gib mir Vogel. Ein Vogel. Evet. Wo ist die V? Aferin sana.
Ne saç?
Ha, o saç değil. Wo ist Wolke? Gib mir Wolke, Beyza.
Bu, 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 bu saç.
Tamam. Evet. Gib mir Wolke, Beyza. Wolke nerede? Wolke. Wolke nerede? Nein. Gib mir Wolke. Evet. Ama bu o değil. Bak bu bu. Ona Wolke ver. Wo ist W? Tamam. Ver Wolke. Evet. T. Tamam. Ama öyle, böyle tut ondan sonra. Böyle tut. Ha. Tamam böyle.
Sürükle anneciğim.
Böyle yap. Tamam bu, burada dursun. Gib mir Yeti, Beyza. Yeti. Yeti. Wo ist Yeti? Y. Nein, Yeti'ye ver burada bana. İşte Beyza. Yeti nerede? Yeti. Y böyle. Böyle, böyle, böyle. Bunu ver bunu. Yeti. Yeti'yi ver. Evet. Y bak. Yeti. Y. Sound ver bana. Sound. Wo ist Sound? Gib mir Sound, Beyza. Sound. Evet. Set nerede? Gib mir Set. Set.
Aferin.
Şimdi bunu yap.
Xilofon ver bana. Xilo, xilofon, xilofon. Aferin benim kızıma. Aferin. Gel sayalım şimdi. A, çık ağzındaki bizi.
A.
Bu ne?
A.
Bu ne?
A.
Apfel.
B.
C. Computer.
Computer.
D.